Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar baz baz baz. Arkadaşlar yüzümü gösteremeyeceğim maalesef. Ee, bazı sorunlardan dolayı. Arkadaşlar bazı bedava alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bazı olmayanlar için dükkandan bedava veriyorlardı. Belki kalkmış olabilirler. Lily geldi arkadaşlar. Lily miydi neydi ismi? Tablet dondu. Evet, Lily geldi. Hmm, sonra arkadaşlar daha ben bugün girebildim oyuna. Bir de e, şey olacak. Artık şeye gelemeyecek. Hafta içi video yani böyle cuma günleri ya da stokta biriktirdiğim videoları falan atabileceğim. Çünkü annem yasakladı tableti. Okul, okulum falan olduğu için. Arkadaşlar diğerleri ne? Ben hiç girmedim. Hmm, ama şey alayım. Ne alayım? Yeni evrim gelmişti. Nit evrimi. Nit evrimi aldım hadi. Arkadaşlar diş tedavisi gördüğüm için ağzıma aparat takıldı. Ee, o yüzden konuşamıyorum. Pardon. Özür dilerim. Ee, çok kötü sesim gelebilir. Bir de ağzımda şeker var, ayıptır söylemesi. Ay ölme ölme. Ölmedim. altı yüz canla kazandım. Hmm. Bir ölür müyüz? Pusarak oynayacağım. Gel gel. Arkadaşlar genellikle videoları tek başıma çekeceğim çünkü Akif'le çekilmiyor ya video. Kanalın ismini de değiştirdim zaten. Şey oldu. Game Eater oldu da arkadaşlar. Sizle konuşurken oynamayı unuttum. Game Eater oldu kanalın ismi. O yüzden e, yani Akif ile bu yazdığınızda bulamazsınız. Game Eater yazmanız gerekiyor. E, İngilizce'de e, Türkçesi oyun yiyici. Böyle ama şöyle yazılıyor. Game yazıyorsunuz. Hepsi büyük. Game E Ater. Yani biliyorsunuzdur da heceleyeyim dedim. Yine de görürsünüz zaten e, hesap hesap bu videoyu izlerken kanaldan görürsünüz. Yine yendik, yine yendik. Ee, diğer böyleymiş. O zaman ben bütün karakterlerimi çok iyi seçmem gerekiyor. Arkadaşlar bir tanesinde ne seçeyim? Ee, bir tanesinde Bir tanesi gene olsun. Birinci savaşçı Edgar olsun bir tane. Bully. Tamam. Böyle girelim. Girelim. Arkadaşlar arkadan konuşma sesleri gelebilir. Çünkü annemler evde. Bir de şey, benim seviyem düşük olabilir aşamalıda. Orada çünkü şeyim ben. Ee, daha hiç oynamadım aşamalı, aşamalıda. Zaten ne zamandır tablet alamıyorum. Hafta hiç tablet alamadığım için daha oyuna girer girmez videoyu başlattım sizle oynamak için. Hayır ölme. Ölme ölme ölme. Ölme ölme. Ah be. Canı az kalmıştı. Bas. Bas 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 bas. Edgar uzak mesafe onu. Hop. Hop. Hayır. Ya vur ya vur ya. Arkadaşlar vurmuyor ya. Şaka. Ya ben oynayamıyorum. Pardon arkadaşlar da. Vurmuyor dediğime bakmayın. Ben oynayamadım. Gel lan. Aa, arkadaşlar pardon lan dedim de. Hop. Ölme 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 ölme. Ölme. Uf uf kaçtım kaçtım kaç. Kaç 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 kaç. Canımın olması gerekiyor. Bak bak. Bak ya üf ya. Yenildik arkadaşlar. Of iyi seçmem gerekiyor. Tamam yine böyle bir girelim. Arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni oyunu çıkacak biliyorsunuz. Zaten kendisi gösteriyor. Köşede yanda. O adam iyi. Ya keşke ben de B'yi alsaydım. B'm var mıydı lan benim? Hatırlamıyorum. B vardı galiba bende. Bu, bak bu. Bu. Arı. Hop üstüne atladım. Yes bak. Bu kolaydı. Adam çünkü biraz kolay oynuyor. Nita'sı geldi. Nita Nita işlemez kardeş bize. Belki de işleyebilir. Arkadaşlar iyi oynayan sayılmaz. Kötü oynuyorum. Arkadaşlar Akif'le çok video gelmeyecek. Çoğunu tek başıma çekeceğim. Çoğu videoyu tek başıma çekeceğim. Öyle yani. Ya alan geliyor. Sen öl. Seni de bir aradan çıkartalım. Oh, oh, son anda. Hop, direkt ultimizi dolduralım. Kendinden dolacak tamam mı? Boşver dedim.
Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Canım da olsa daha iyi diyeceğim de. Hayır hayır. Öl, ölme ölme ölme. Of, tek bir kere öldüm. Tamam, geneyle Rosa'yı yenerim. Arkadaşlar kendi kendime sayıklıyorum bir şeyler ama. Hayır. Hayır olamaz. Arkadaşlar yenilirsem var ya, çok kötü olur. Rezil olurum, rezil. Ama yenilmeyeceğim. Hayır, hayır. Onun ultisi boşa gitsin bir. Evet. Hayır, hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Arkadaşlar kaybettim ya. Rosa çok iyi. Kaybettim ya. Ölürsem var ya ağlarım. Çok kötü oldu. Yok biz diye, diye, düello girmeyelim. Konuşmayı unuttum. Düello. Düello. Gizemli yazdı. Hop. Ah be. Aksesuar çıktı. Hmm. Rico'ya aksesuar çıktı. Ama oynayalım. Rico'ydu galiba ismi. Evet. Evet, bu birinci savaş olarak. Tamam, böyle yine iyi. Ama bu bunu da uzatması lazım. Berli. Tamam, oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki video Roblox'a da ne bileyim P U B G gelebilir. Roblox'a da P U B G gelebilir bir dahaki video. Direkt. Hmm. Hemen ölmeyiz ya. Ölmedim be. yüz on iki canımı kurtardım. Ya buna da ölmeyiz yani. Çok mu tavşan oldu? <laughs> Çok kolaydı. Tamam, bu desteğe devam.
Efsanevi yazdı. Videonun efsanevi. Efsane. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. İnşallah. Bastım. Karakter mi? Karakter değil, kostüm ya. Nita kostüm geldi. Bir de aksesuar. Ya karakter geldi diye çok sevinecektim ya. O dört bin kupada dokuz yüz yirmi beş kredi gelecek. Ya çok sevinmiştim karakter gelecek diye. Karaktere benziyordu. Ama Nita kostümü çıktı. Neyse. İyi. Kostüm çıktı. Hemen direkt Rico'yla bunu öldürürüz ya. İsmini unuttum. Karakter. Öldü. İsmi Jesse'ymiş. Oğlum niye Jesse'yi kullanmıyorsun o zaman? İsmi Jesse, niye Jesse'yi kullanmıyorsun? Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Konuşmayı unuttum diyorum. Aparattan dolayı konuşamadım. İsmi Jesse. Niye oynamıyorsun Jesse ile? Arkadaşlar sinek var galiba orada da. Vız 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 diye ses geliyor. Ölmedim be. Ölmedim be. Hı. Bu kolay. Arkadaşlar böyle nişan alarak vurmuyorum. Direkt böyle basıyorum üstüne vuruyorum. Öyle daha kolay. Nişan alarak oynamıyorum yani. Hadi be dört bin kupa olayım da çok güzel olacak. Arkadaşlar dur bir. He, benim benim bir tane kuzen var. O kaç kupa? beş bin mi? Hmm. Ama o benden önce başladı. O yüzden o kadar iyi. Arkadaşlar videoların altına açıklama yerine yazı yazamıyorum nedense. Ben de eskiden biliyordum. Eski kanalım vardı çok eskiden. Orada biliyordum. Ama şimdi unuttum ya. Aa, yenildik. Ama öğrenmeye çalışacağım. Oğlum adam güçlü, adam güçlü. Bir kere daha ölürsem var ya. Gitti işim bitti. Ölmedim be. Tamam. Ölmedim, sıkıntı yok.
Arkadaşlar ya, babaannem konuşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitsin. Ya. Ya yenildim ya. Arkadaşlar yenildim. Babaannemin sesi geliyor arkadan. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Babaanne niye konuşuyorsun ya? Babaanne ya, babaanne ya. Yok, yenildik. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim o zaman. dört bin kupayı bir dahaki videoda oluruz. Görüşürüz. Bay bay.